Hani her gece sorduğumda anne, babam nerede? Nerede kuşların dilinden anlayan adam ve menekşelerle konuşan adam? Nerede anne? Ve sen bastırıp bağrının kızılca kıyametine acını. Gelecek oğul, sen uyu şimdi. Baban gelecek bir yağmur gibi yağmurla rahmete boğacak yoksulluğumuzu derken, ben uyur, düşümde senin için bir ev görürdüm gökyüzünde. Sen, babam, ben ve melekler. Ve melekler anne, anne melekler. Önce babam, sonra onlar terk ettiler gecelerimizi. Ben de çekip gittiğimde, yani oğulcuğun, yani yürek yarın içinden geçen şarkın gittiğinde, sen nasıl yaşadın anne?